Evet sevgili izleyicilerim, şöyleceme hemen pancarımı da haşladım. Şöyle. Şurada şöyle yağımı da koyuyorum canlarım. Düdüklümde yapacağım onu. Şu şekilde hemen pancarımı da doğrayayım canlarım. Şöyle pancarımı da haşladım. Şöyle salçamı da alayım. Evet, şurada şöyle salçam da var. Hemen şöyle salçamı da koyuyorum. Hemen pancarımı da doğruyorum. Şöyle. Evet canlarım, pancarımı da haşladım. Şu şekilde şöyle. Ah, anacığım yapardı böyle, bir tatlı olurdu, bir tatlı olurdu. Pancar yemeği. Şöyle patatesimizi de koyuyoruz. Şöyle. Evet canlar, şöyleceme soğanımı, salçamı da kavurayım. Şöyle. Şöyle canlarım.
Şöyle pancarımı da koyuyorum. Şöyle sıka sıka. Şöyle. Evet canlarım. Şöyle. Şöyle. Şurada benim kaynamış da suyum var. Şöyle. Heh. Şurada şöyle hemen tuzumu da koyayım. Tuzu bulabilirsek, Raziye tuzu bulabilirse tuz koyacağım. Şimdi mutfak değişikliği oluyor ya. Evet. Bu da tuzumuş. Şöyle. Tuzumuzu da koyduk. Hemen şurada şöyle ağır ağır pişsin bakalım. Nasıl Raziye çorba çıkartabilecek. Evet canlarım. Benim burada bir dolmam var. Şöyle. Dolmama da değil ne yapsam diye düşünüyorum şöyle. Hemen. Şöyle.
Şöyle soğanımı da doğrayayım. Evet canlarım. Şu şekilde. Hemen şöyle soğanımı da ilave edeyim buraya. Hemen ısınsın. Evet canlarım. Şöyle. Şöyle. Bunu da doğradım canlarım. Hemen şöyle buluşturayım. Buluşturayım. Bunu da halledeceğim. Şöyle canlarım. Bunları sonra yıkarım canlarım. Şöyle bir kabasını alayım bunları. Şöyle.
Bunları sonra yıkarım canlarım. Şöyle. Evet canlarım, şöyle. Yemeği de burada yaptım. Düdüklüye koydum. Bir hamle olsun diye. Şimdi ben şu soğanımı bir güzelcik yine kavurayım canlarım. Şöyle. Aynen böyle. Şöyle. Şu şekilde canları. Bunu da yapıyorum. Buna da salça alacağım şimdi birazcık. Ondan sonra şöyle kapya biberim var burada. Kapya biberimi de içine doğrayayım. Evet canlarım. Şöyle. Bu biberi de incecik yine kıyayım. Raziye neler yapıyor bak şimdi göstereyim aşama aşama size. Şöyle.
Bunu da buraya kaldırayım yerine. Şöyle içine biraz tereyağı koyayım.
Evet canlarım, şöyle dolma da koydum. Şöyle dolmamı da koydum. Bu şekilde bu yağlı suyu onun üstüne koyacağım. Kapya biber, soğan doğradım. İçine salça koyacağım. Bu dolmanın üstüne koyacağım canlarım. Terbiyeli yapacağım. Evet canlarım, şöyle hemen göstereyim. Kameraya koyarken gösterecektim ama şöyle sosunu mosunu koydum. Böyle zebzeli yaptım arkadaşlar sarmayı. Zebzeli de çok güzel oluyor. Deneyebilirsiniz. Yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Pancar yemeğim de kaynıyor. Evet yenge, ben yemekleri koyayım, soğusun mu?
Ha, sen koy, ben yine 15-10 dakika yerim.
Tamam. Yağmur yağıyor zaten. Evet sevgili izleyicilerim, şöyle dolmalarımı da koyuyorum. Çok da güzel oldu. Şöyle. Maşallah. Bunu ben böyle terbiyeli yaptım canlarım. İçine tereyağı, sulu yağ, kapya biber, soğan. Bunu böyle terbiyeli yaptım canlarım. Limon suyu sıktım. Çok da güzel oldu maşallah. Şöyle siz de deneyin bakın. Hani sarmanın içine sade mi pişer? Böyle renklendirip soslu pişer mi diyenler olabilir. Deneyin bakın. O kadar lezzetli oluyor ki. Anlatılmaz yani. Bizim köylüler bilir, Karadenizliler bilir böyle pancar dolmasını yaparlar. Bu ama pancar dolması değil. Bu üzüm asmasından sarma. Ondan sonra böylece ben bunları hazırlıyorum soğusun. Öğlen yemeği yiyeceğiz şimdi. Abim dükkanı bırakıp gelemedi, müşteri varmış. Yengem de dedi, sen dedi yemekleri ayır dedi. Soğusun dedi. Geleceğim dedi canlar. Ben de onun için hazırlık yapıyorum. Şöyle. Çok da güzel oldu maşallah. Oh maşallah maşallah. Nazar edemez inşallah. Öyle. Yaparsan bağ olur, yapmazsan dağ olur demişler ya. Şöyle hemen Karadeniz kızının sarmaları canlar.
Şöyle hemen yiyenlere afiyet olsun. Evet canlarım. Abim aradı. Yengem aramıştı, bakmamıştı. Dedim yemek yemeye geldi de hemen geliyorum dedi. Acıkmıştır. Sabah kahvaltısıyla duruyor. Onun için beraber bir kahvaltı yapacağız canlarım. Şöyle kırmadan, dökmeden şöyle kibar kibar doldurayım değil mi canlar? Sarmanın içi çıkmadan şöyle bir uçtan şöyle alayım. Evet canlarım. Evet şöyle yemeklerimi de böleyim. Sarmayı hallettik. Şimdi benim pancar yemeğim. Şöyle bir tencere pancar yemeği yaptım. Vallahi yemeğine hatırı kalır. Bakalım Raziye'nin pancar çorbası nasıl olacak canlar. Şöyle yiyenlere şimdiden şöyle afiyet olsun. Barbunya fasulye, pancar, patates. Ondan sonra mısır unu, 2 yemek kaşığı mısır unu kavurdum. Şöyle. Maşallah. Bunu şöylece beraber yine yiyeceğiz canlar. Allah'ım hayırlısını yemeye nasip etsin cemi cümlemizi. Şöyle. Burada. Burası da oldu. Şöyle. Kapağını da kapatayım. Şimdi burada benim şöyle neyim var? Ekmek. Şöyle ekmek tıngırtacağım. Yavaş yavaş bu ekmek de burada ısınsın. Şöyle. Çıtır çıtır pancarla kuru ekmek güzel gider. Gevremiş ekmek. Şöyle pancar yemeğimiz. Evet. Şurada şöyle üzümümüz, dolmamız, pancar çorbamız. Yiyenlere afiyet olsun. Sizlere Allah'a ısmarladık canlar.